Merhaba değerli dostlarım. Bugün Türkiye'de pek kimsenin girmediği, girmeye cesaret edemediği bir konuya gireceğiz. Konu e, laiklik ve hilafet konuları değerli arkadaşlar. Ben ilmin şehriysem Ali ilmin kapısıdır. Çünkü zorla İslam olmaz ki. Nasıl olsun? Osmanlı da laiktir. Hilafet geri gelecek mi? Papa var da halife niye olmasın ki? Atatürk halife mi olacaktı? Birileri halife kraliçe istediler. Neden girmeye cesaret edemediği aslında doğruları anlattığınız zaman maalesef doğruların karşısına çıkıp da kendi doğrularını ispatlama, ilmen ortaya koyma şeklinde bir tavır gösteremeyenler, bunu gösteremeyeceklerini bilenler saldırgan tavırlar sergileyerek işte bunu söyleyen, söyleyecek olan insanları da bezdiriyor ve korkutuyorlar. Ama ben korkmuyorum değerli dostlarım. Ee, sizler hepiniz biliyorsunuz. Biz Allah'ımız var. Dolayısıyla da e, e, hele ki bu dünya e, rahmetli e, Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylediği gibi bir saniye sonrasını kontrol edemediğin e, ve hiçbir tarafı baki olmayan bu dünyada korkulacak ne olabilir ki? E, bu dünya gerçek değil ki bu dünyadaki herhangi bir şeyden korkalım biz. Bunu e, içselleştirmiş e, biri olduğum için ilmen de hakikati e, bütün yönleriyle araştırıp e, dinimizin ve bir insan olmanın da bize önderliğiyle, emirleriyle, Allah'ın da emirleriyle doğru şekilde çalıştığım için, yani hem araştırıp hem üzerine tefekkür edip hem bu konuyu benden daha iyi bildiğini düşündüğüm insanlarla veya farklı insanların bu konuya yaklaşımıyla ilgili istişareler yaparak en son noktada gerçekten Allah'ın söylediği gibi gözümle, kulağımla, kalbimle emin olduğum için sizlere aktarıyorum. Dolayısıyla da ben bunu yaptıktan sonra isteyen beni neyle tehdit ederse etsin. Benim Allah'ım var. Birçok konu gibi yalancı yüzyılda, yirminci yüzyılda insanımıza farklı ve yanlış anlatılan konular. Değerli arkadaşlar, önce hilafet konusuna gelelim. Bir kere e, hilal aslında birbiriyle çok ilişkili. Çünkü e, bir kere yanlış kelime halifelik. Çünkü hepimiz Allah'ın halifesiyiz. O yüzdendir zaten ilk halifelerimiz dediğimiz Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman e, ve Hazreti Ali, hatta önceleri Hazreti Ali'de biraz durum farklı ki onu anlatacağım. Emirül Müminin, yani aslında o bizim halife dediğimiz şey Müslümanların devlet başkanı, dinin başı değil. Bakın ikisi ayrı şeyler. Peygamber Efendimiz daha en başında bunu ortaya koyuyor. Ve tabii e, başlangıç olması, bir düzenin oluşması gerekliliği için de aslında laik bir sistemi de ortaya koyuyor. Bakın şimdi burada parantez açalım. İslam sekülerdir. Bununla birlikte başlangıçta bir düzenin oluşabilmesi için mecburen laiktir. Bakın ne demek istiyorum. Peygamber Efendimiz herkesin bileceği gibi Kabe'de doğan, camide ölen. Bakın özellikle seçiyorum bu kelimeleri. Kızını verdiği, soyunu, ruhunu, enerjisini devam ettiren, Hatta abasının altına alıp Ali abam dediği, Allah'ın bunun üzerine ayet indirdiği, hatta Ümmü Gülsüm anamız orada ben de geleyim mi diyor, hayır diyor, sen dur. Yani Ehli Beyt'ten de daha çekirdek olarak e, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan'ı alıyor abasının altına. Ali abam, abamdaki ailem. Ruhunu devam ettirdiği, enerjisini devam ettirdiği, İmam Ali'dir diye Gadir rütbesinde insanları şahit tuttuğu, beline kuşak, fütüvvet kuşağını bağladığı ve ben ilmin şehriysem Ali ilmin kapısıdır dediği ve hicret sırasında ilim ayetlerinin indiği Mekke'de kendi yatağında bıraktığı Hazreti Ali'yi imam ilan ediyor. Yani dinin başı, dini fetva makamı. Yanına Es-Sıddık dediği Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte medeniyeti kurmaya, devleti kurmaya Yesrib'e gidiyor. Yani Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i de kendisinden sonraki aslında bir nevi sultanlığa en yakın insan olarak koyuyor. Çünkü en yakın diyorum, insanlar yine içini boşaltanlar, bunu başka türlü yansıtanlar öyle yaptığı için cumhuriyetten de soğudular ama İslam cumhuriyettir. Nitekim o yüzden bakın sonraki yıllara gidelim hemen. O gün aralarında bir çelişme, birbirinden bir şeyi saklama falan söz konusu değil. İmam görevini yapmaya gidiyor, Hazreti Efendimiz'i defnediyor. Diğerleri, hani dersiniz ki imamın arkasında niye gitmiyorlar? Çünkü İslam'da karmaşa olmaması adına ve cumhuriyeti uygulayarak, seçim yaparak devletin sultanını seçiyorlar. Nitekim ilk üç halife hani düzgün gider gibi Hazreti Osman'la birlikte saldırılar, işte o fitneler vesaire. Sonra Hazreti Ali halife olmak durumunda kalıyor aslında. Nitekim soruyorlar, ey Ali diyorlar, bugüne kadar karmaşa yoktu, sen halife oldun, ortalık karıştı. Çok güzel ve çok anlamlı bir cevap veriyor. Diyor ki Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın Ali'si vardı, benim kimim var? Bakın oradan itibaren Şia bir tarafa, Emevi anlayışı bir tarafa çekerek aslında İslam'ı bozmaya çalışıyorlar ki Türkler yine bütün Ehli Beyt sülalesini katleden Emevilerin, Muaviye ve Yezid'in elinden Hazreti Zeynel Abidin Efendimiz'i alıp Horasan'a götürerek orada Ehli Beyt'in akıl ve ilim müktesebatını, İslam'ı e, yeniden var ediyorlar. İşte Selman-ı Farisi'nin bu destekleriyle, arkasından işte İmam soyunun e, varlığıyla, Hazreti Hanefi'nin, biliyorsunuz değil mi Emevilerin bunlara neler yaptıklarını hepimiz hatırlayalım. Maturidi'nin, Hazreti Maturidi'nin o müktesebata kattıklarıyla artık sonunda e, Güneş'in, e, Hoca Ahmet Yesevi'nin varlığıyla birlikte oradan ilim akıl müktesebatıyla gelip Anadolu'ya giriyoruz. Bakın bu böyle bir süreç bir kere. O bağlamda aslında baktığımız zaman peki ne farklı? Aslında Osmanlı da laiktir. Değil mi? Şimdi herkes unutuyor, Mustafa Kemal sanki laikliği getirmiş gibi. Osmanlı'da da devletin başı sultan, halife ona diyorduk. Ama dini anlamda halifeye bile, halifenin katline bile ferman veren, fetva veren bir Şeyhülislam var. Değil mi?
İmam o. Yani Osmanlı da laik. Ama ne dedik? İslam laik sistemi istemez aslında. Peki niye öyle laik devam ettik? Çünkü bir düzene ihtiyaç vardı. Genç Osman'dan bu yana tekkelere, medreselere düzen vermek, Şeyhülislam'ın yetkilerini almak diyor bakın padişahlarımız. Niye diyorlar? Laikliği tekrar sekülerizme çevirmek için. İkinci Murat Han'a kadar aslında sekülerist olan Osmanlı'daki sistem İkinci Murat Han'la birlikte Emevi sistemine doğru dönüşüyor. Yani saltanat yukarıdan aşağıya şeyh atıyor. İslam'da böyle bir şey olmaz. Aşağıdan yukarı olur. Cemaatte aşağıdan yukarı şeyh oluşur, var olur. Güneş bile on altı yıldız ve güneş bile aşağıdan yukarı var olur. Değerli dostlar, işte buradaki incelik orası. Dolayısıyla Mustafa Kemal de işe diyaneti kurarak, yani dinle devlet ayrı ama dine hala devletin müdahalesi var yukarıdan. Onu doğru, doğru şekilde düzenlemek için var bu müdahale. Ama günü geldiğinde bunu hep birlikte göreceğiz. Cemaatlerin vakıflaşacağı, diyanetin özerkleşeceği, aşağıdan yukarıya doğru bir imamet sisteminin oluşacağını göreceğiz hep birlikte. Bunu, bunu imameti yani dini temsil etmek anlamında söyleyebiliriz. E zaten devlet sisteminde de biz aşağıdan yukarıya doğru yani cumhuriyetle gelen bir sistemi varlığını söylüyoruz. Bakın birileri bugün işte şeriat isteriz diyor. Yani zannediyor ki İslam'da şeriat isteriz diye bir şey olur. İslam'da böyle bir şey olur mu? Söz konusu bile değildir. Hazreti Efendimiz neden Medine Sözleşmesi'ni yapıyor? Kurduğu İslam devletinin anayasası Medine Sözleşmesi. Kur'an-ı Kerim değil. Ama bakın şunu kaçırmayalım. Tabii ki o Medine Sözleşmesi veya herhangi bir anayasada olan şey Kur'an-ı Kerim'e aykırı olamaz. Bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir herhangi bir maddeyle yaşayamaz. Ama bir Müslüman kurduğu devlette liderlik kendi üzerinde olması şerhi de olmasıyla birlikte o devletteki başka unsurlara da zorla İslam dayatmaz. Çünkü zorla İslam olmaz ki. Nasıl olsun? O yüzden bakın Osmanlı'da da hatırlayalım o ilk dönemlerinde daha çok yukarıdan aşağıya şeyh atama dönemi olmadığında ne var? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Osmanlı Anadolu'ya, Balkanlara, Orta Avrupa'ya kadar nasıl giriyor? Önce işte devletin erenleri dediğim insanlar gelip Anadolu'ya giriyorlar. Burada bir sosyoloji oluşturuyorlar. İnsanların yüreğine sokuyorlar Allah sevgisini, İslam'ı. Burada o sosyoloji oluştuktan sonra ordu geliyor giriyor. Sarı Saltuk Hazretleri bin iki yüzlerde Balkanlarda o sosyolojiyi oluşturduktan sonra bin üç yüzlerde ordu giriyor. Gül Baba orada o sosyolojiyi oluşturduktan sonra Macaristan'a doğru ordu yöneliyor. Değerli arkadaşlar, İslam'da baskı olmaz. İslam zulmün karşıtlığıdır. İslam'ın birincilidir zalime karşı olmak. E siz kendi anlayışınızı doğru olduğunu, hakiki olduğunu ne kadar biliyorsanız bilin. İnsanlara mantığıyla anlatıp kabul ettirmedikten sonra zorla tepeden çakma bir zulümle işleyebilir misiniz? Yani bu hem İslam'ın anlayışına uymaz hem de o insan zaten Müslüman olmaz ki.
E, zorla olmuş gibi olur değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Yine aynı şekilde insanlarımız Osmanlı Selçuklu şeriatla yönetildi zannediyor. Hayır, örfi kanunlarla yönetildi. Ve sadece Müslümanların adaleti yani mahkeme, muhakemesinde şeriat, Müslüman İslam şeriatı kullanıldı. Kanuniye ünvanını veren şey o örfi kanunlar. Bakın aynı şeyden hareketle bugün insanlar diyor ki niye Mustafa Kemal İsviçre'den, İtalya'dan, oradan buradan aldı kanunları? Hemen söyleyelim. Ahmet Cevdet Paşa'nın kendisi söylüyor bunu, açıklıyor. Ee, bize diyor görevler verdi. Günü geldiğinde hiçbirimiz bir kelime yazamamıştık ki. Hani birileri diyor ya harf devrimi yapıldı, toplum cahilleşti falan. Hayır, toplumu beş yüz senede o anezi sözde ulema cahilleştirdi. Değerli arkadaşlar, bin dört yüz doksan üçte padişahın izniyle safaratlar matbaa işletip İsrailiyat basmaya, basmaya başladılar. O sözde ulema Ebu Suud'la birlikte başlayan, bu devletin has kurucularını katli vacip diye fetva veren Ebu Suud'la başlayan, sanki Efendimiz efendim ilime gidin demiyormuş gibi fenni ilimleri, felsefe ilimlerini medreselerden çıkartan, en sonunda da harf devrim, hatta bin dokuz yüz dokuza geldiğimizde okuma yazma bilmeyen medreselilerden oluşan durumu o ulema oluşturdu. iki yüz elli sene adamlar İsrailiyat basıp dağıtırken Müslüman matbaayı kullanamadı. Düşünün, bugün e, İslam'a bulaşmış hurafenin çoğu, o emevik hurafenin çoğu İsrailiyattan kaynak alıyor. Niye? Adam patır patır İsrailiyat basmış sağa sola. Yani yolda yürürken bile gözünüze çarpar. Çünkü Müslüman bir tane kitabını basıp da çoğaltamıyor. Anca elle, el yazısıyla çoğaltıyor. üç tane, beş tane, on tane diye. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bizim örfi kanunlarımızı zaten Batı almış işte bin altı yüz bin yedi yüzlerde. E sonra da bizimkiler yazamayınca yazamayacak hale geldikleri için Mustafa Kemal de oradan geri almış. Bir de toplamda o örfi kanunların içinde belki üç tane belki dört tane bulursunuz Kur'an-ı Kerim'le çelişen falan kanun. Bunun çok detayları var. Bunu ayrıca bu kanunlar hukukla ilgili çekeceğimiz videoda daha detaylı tarih tarih isim isim de anlatırız. Ama şunu da bitirelim değerli arkadaşlar. Birileri diyor ki Mustafa Kemal hilafeti kaldırdı. Bakın kocaman bir yalan. İngilizlere sattı. Ya hangisi? Aynı adam hem kaldırdı diyor hem sattı. Nasıl sattı hem nasıl kaldırdı? Ben anlamadım. Yani bir, şimdi ben o adamlara soruyorum. Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz yirmi üç günü itibariyle kendini sultan ve halife ilan edebilir miydi? Bal gibi de ederdi. Niye etmedi? İki, aynı Vahdettin Ağa'da da İngilizlerle görüştüğü için İngilizleri sattı diyor ya birileri. Birileri de Mustafa Kemal diyor. Öbürü de öbürüne diyor ki o devletin başı da, öbürü de diyor ki o devleti kuracaktı. Bakın bunlar tarihçi sözde. Biri siyah diyor, biri beyaz diyor. Şimdi hilafeti sattı diyorsunuz. E İngiliz kraliçesi o gün çok kuvvetli. Dünyada bir numara. Bize yenmiş savaşta. E burada da Mustafa Kemal Paşa çok kuvvetli. E gayet güzel verirdi. Vermek yerine tam tersi meclisin uhdesini alıp saklıyor adam. Birileri diyor ki sattı. E nereye sattı? Hani nerede? Bakın gerçeği söyleyelim. Bugün sattı diyenler aynı o Emevik koldan gelen Sultan Abdülhamit'i indirirken de Fesli Padişah istemiyoruz diyen, e, İngilizlerle birlikte hareket eden, İskilipli İslam'ın anahtarını İngilizlere versek rahat ederiz diyen, Bunlar onlar. Bakın. Ondan sonra Fesli Padişah istemeyiz deyip on beş sene sonra Mustafa Kemal'e sözde fesimizi vermeyiz diyenler de sözde ondan asılmış olanlar. Hayır canım, ondan falan asılmadılar. Vatana ihanetten asıldılar. Hatta eğer ifade verseydi, konuşsaydı mahkemede asılmayacaktı. Orasını da söylemiş olalım. Birileri halife kraliçe istediler. Şunu da eklemiş olalım. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde kendisi anlatıyor ve açıklıyor. Aynen şunları söylüyor. Bu herkesin kulağına küpe olsun. Yakın zamanda olacakları da birlikte izleyin. E, Aytunç Altındal Beyefendi bunu açıklayacağı ve detaylandıracağı için öldürüldü. Diyor ki e, biz diyor hilafeti kaldırmadık. Meclisin uhdesine çektik. Çünkü bugün İslam devletleri, Müslüman devletler çok zayıflamış durumdalar. Suriye ile Irak'la e, birlikte İslam Federasyonu'nu kurmaktan da bahsettiği yıllarda diyor bunu. Ve Türk devletine İslam devleti, Müslüman devlet diyor Mustafa Kemal Atatürk. Afganistan, İran ve Türkiye diyor. Çok zayıf ve üç tane devlet. İleride Müslüman devletler, İslam devletleri tekrar güçlenecek, ayağa kalkacak. otuz olacak, kırk olacak, elli olacak. Aynen bunları söylüyor. Ve diyor aralarından temsilciler seçerek yukarıdan aşağıya, babadan oğula değil, aşağıdan yukarı bir temsil sistemiyle hilafet yeniden tesis edilecek diyor. Aynı yıllarda kraliçe Suud'da, Hint'te, Türkiye'de işte o, o İngilizci sözde şapkadan asılan e, İngiliz Teali Cemiyeti'ni kuran, İngiliz dostları diye cemiyet kuruyor adamlar. İslam'ın anahtarını İngilizlere verelim diyor. Aynı bugünkü FETÖ gibi. Ama bunları birileri şapkadan asıldı diyor değerli arkadaşlar. İşte onların yoluyla İngiliz kraliçesi halifeliğini açıklamak üzereydi. Bakın burada bir benzetme yapalım. Fatih Sultan Mehmet Hanımızın İstanbul'u fethettiğinde nasıl ki Ortodoksların da hamisi benim diye ilan etti. Kraliçe bunu yapmak üzereydi. En çok Müslüman nüfus benim ülkemde var, benim devletimin sınırlarında var. E, halife benim demek üzereydi. Abdülmecit Beyefendi'den hilafeti alarak. Devlet hilafeti meclis uhdesine çekerek savaş sebebi haline getirdi ve kraliçenin eli buradakilerin elleri de kırıldı. Hilafetin ilan edildiği gün İngiliz gazetelerinin yazdıklarını bir görün. Artık Türkiye'nin kurtuluşu nasıl kızıyorlar, nasıl sinirleniyorlar. Birileri bunlar yokmuş gibi bir takım meczuplar, bir takım müptezeller, ondan sonra bir takım bir yerlere bağlılar, bunlar yokmuş gibi toplumu kandırıyorlar. Ne olur değerli dostlarım, araştıralım. Benim söylediklerime de inanmayın. Lütfen araştırın. Ama hilafet ve laiklik meselesi aynen böyledir. Önümüzdeki yıllarda hep birlikte göreceğiz. Hilafet yeniden tesis edilecek ve devletimiz İslam dini açısından sekülerizme geçecek. Dinin cemaatleri, vakıfları, yapıları kimlerse onların aşağıdan yukarıya dini olguyu var ettikleri ve yürüttükleri aynen bin dört yüzlere kadar geldiğimiz o muhteşem sistemde olduğu gibi. Aynen Ehli Beyt'in sisteminde olduğu gibi değerli dostlar. Allah'a emanet olun.